Veriler demişken büyük veri diye yine bir söz, kavram duyuyoruz, bir e, ifade duyuyoruz.
Hmm, hmm.
Bu nedir?
Yani duyuyorsunuz abi, büyük veri, büyük.
Ve önemi nedir tabii ki?
Büyük veri, büyük veri, big data, big data falan.
Hı hı.
Hani İngilizcesi o big data.
Evet.
Oradan biz de çevirdik onu büyük veri olarak. Ha, ilk akla gelen büyük veri de hani şöyle düşünüyor insanoğlu. Doğru da, yani yanlış da değil ama eksik. Ya işte veriler o kadar arttı, o kadar arttı ki her yerden veri çıkıyor, kaydediyoruz, ediyoruz falan.
Hı hı.
E büyüdüler tabii. E büyüyünce de biz buna büyük veri diyoruz. Doğru. Yani yanlış değil ama eksik. Hani büyük veri demek çok veri demek değil. Yani çok veriyle büyük veri arasında ciddi bir fark vardır. Büyük veri bir takım özellikleri olması gerekiyor. Eyvallah, çok olacak. Yani çok olmayana ben büyük veri demem ama o bir. beş, altı, yedi tane unsur söylüyorlar ama temelinde üç tanesi vardır. Bunlar olma üç ayaktır. Biri büyük olacak. Biri çeşitli formatlarda olacak. Yani hepsi rakam değil.
Hı.
Hepsi görüntü değil. Ses var, görüntü var, rakam var, resim var, ne bileyim e, yazı var, her şey var. Çok farklı yapılarda, veri yapılarında, öğreniyor muyuz yavaş yavaş? Heh. Çok farklı veri yapılarında olması gerekiyor. Hani böyle işte Ayşe de var, yetmiş altı da var, e, resim de var, kırmızı da var.
Kırmızı da var belki.
Heh, böyle.
Hı.
Çok fazla veri türünde olması gerekiyor ve çeşitli kaynaklardan gelmesi gerekiyor. İşte zaten öyle olur. Çok çeşitli kaynak. Sadece bir firmanın verisi değil. Yani sadece işte Vav T V'nin görüntü verilerini aldım. Benim sesimi de aldık. Bir de işte yayın akışı içerisinde çıkan yazıları aldık. Büyük veri oldu mu? Tam olmadı. Hani oluyor ama olacak.
Hı hı.
Oluyor. Çoğaldı da tabii. Ee, ama bunun farklı kaynaklardan gelmesi lazım.
Hı hı.
Ben bu konuşmayı yaparken günlerden neydi? Ben bu konuşmayı yaparken hava sıcaklığı neydi? Ben bu konuşmayı yaparken dünyada ne konuşuluyordu? Bak onlar da birer veri. İşte farklı kaynaklar dediğim o, onu da bunun için atıyorsunuz. Yani Gökhan Silahtaroğlu Vav T V'de e, ne bileyim kahverengi bir ceket giymiş veri yapılarından bahsederken o sırada işte dünya yağmur yağıyordu ve İstanbul'da trafik çok kötüydü. Bütün bunu bir, bak hepsi bir veri ve hepsini bir paket atıyoruz.
Evet.
Bu şekilde. Bir de bir özelliği de bu verilerin hep akıyor olması lazım. Sürekli geliyor. O da o etki şey yapıyor. Yani büyük veri büyük veri yapan unsurlardan bir tanesidir. Akıyor olacak. Yani sosyal medya mesela çok güzel bir örnektir büyük veri için.
Hı hı.
Resim var, müzik var, kişisel bir yazılar var.
Kişisel bilgilerimiz var.
Ondan sürekli akıyor, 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 akıyor. Ha, gerçekten evet bu büyük veri mi?
Hı hı.
Büyük veri. Kısaca yani başa tekrar dönersek çok verim var, büyük veri olmuş mudur?
Bakmak lazım. Hani çok eyvallah da farklı farklı veri yapılarında mı?
Evet.
Farklı farklı formatlarda mı?
Evet.
Farklı farklı kaynaklardan mı geldi?
Hı hı.
Yani bir bütünlük oluşturuyor mu? Ona bakmamız gerekiyor. Ne işe yarıyor diyeceksiniz?
Evet.
Ha, ne yapayım? Ne yapayım? Ses orada, bilmem ne orada. Ya bunlar birleştiği zaman bir anlam ifade ediyor. Ben bugün konuşurken e, şu kahverengi ceketi giymemin bence bir hikmeti vardır. Ama biz bilmiyoruz. Yani biz onu insanoğlu olarak bilmiyoruz. Ama bunun bir hikmeti var. Yani hiçbir şey nedensel e, sizlik değildir. Hani biz diyoruz ki Allah'ım bana işte bir milyon dolar para verir misin?
Hı hı.
Hiç şöyle olmuyor değil mi? Hani print ettim, bastım, al sana.
Hı hı.
Hani basılı. Aa, e, bunun seri numaraları yok öyle. Bir oluyor, bir, bir hikmet oluyor, bahane oluyor. Öyle oldu, böyle oldu, şu oldu, oraya gitti derken aa bana bir milyon dolar geldi hakikaten.
Hı hı.
Hani dualarım kabul oldu ama böyle kalpazan gibi <laughs> basarak kapıyı çalıp biri ay bunu unutmuşsun demiyor yani, ya da böyle sahte para basılmıyor.
Hı hı. Demiyor. Hı hı.
Gerçekten olay oluyor. Ben bu kahverengi bunu giydim. Bunun bir hikmeti vardır. Bu bir şey etkiledi bu dünyada.
Evet.
Bir şey etkiledi. Minimal ya da maksimal bir şey etkiledi. Gazze'de savaş var. O beni etkiledi. Ben buraya geldiğimde bak Gazze lafını kullandım.
Hı hı.
İşte Gökhan Silahtaroğlu burada veri yapılarından bahsederken kahverengi ceket giydi ve örnek verirken Gazze'yi verdi. Çünkü o gün Gazze'de savaş vardı.
Hı hı. Evet.
Yani dolayısıyla büyük verideki bunların hepsini bir araya toplayıp bir anlam çıkartmaya çalışıyoruz. Siz yaşamışsınızdır ya, İstanbul'da olanlar çok iyi bilirler. Der ki işte, gerçi trafik her zaman kötü de. Dersiniz ki ya ben alışveriş merkezine gideceğim. Ne zaman gideyim ya?
Hı hı.
Cumartesi çok kalabalık olur. İşte Arefe günü çok kalabalık olur. Salı günü, ha, atıyorum ya, Salı günü öğleden sonra üç gibi ben X A V M'ye gideyim.
Hı hı.
Orada alışveriş yapayım dersin. Sakin sakin yap. Aman Allah'ım bir gidersiniz. Ama nasıl bir kalabalık? Nasıl bir kalabalık? Ya arkadaş yani artık esnafa sorarsın sanki no, bir şey mi var? Ben hani bugünü biz de anlamadık diyorlar.
Hı hı.
Bugün böyle bir şey oldu. Belki de yüz binlerce insan ya da binlerce diyeyim, abartmayayım, insan sizin gibi düşündü. Cumartesi gitmeyeyim, Arefe bilmem ne, Salı günü öğleden sonra herkes aynı şeyi söyledi, oraya geldi.
Hı hı.
Bunu bize düşündüren de bir şey var. İşte bunu bize düşündüren büyük veri aslında. Yani birçok parametre bir araya geldi, bize onu düşündürdü.
Hı hı.
Biz de diyoruz ki bilişimciler olarak, ben bu parametrelerin hepsini bir veri tabanına koyarsam ve ben bunlardan bir veri kümesi yaratırsam, ben buradan anlam çıkartabilirim. Daha derin anlamlar çıkartabilirim.
Hı hı.
Kimsenin göremediği şeyleri çıkartabilirim bu büyük veriden. Yani şey değil işte e, ne bileyim tatlı yiyen kilo alır. Hani, aa, bunu herkes biliyor.
Hı hı.
Ama diyebiliyor musunuz ki işte e, kan değeri şöyle olup su içen ama şu memleketten gelenler kilo alır. Bunu kimse diyemiyor. Bunu diyebilmek için çok bilgiye ihtiyaç var. Çok veriye ihtiyaç var bunu söyleyebilmek için. Yani tatlı yemesi yet, su içecek, X, X ülkeden ya da yerden gelecek, işte ne bileyim saç rengi şu olacak, cinsiyeti bu olacak, o zaman kilo alıyor ve su içerse alıyor.
Hı hı.
Bunu diyebilmek için benim o kadar çok şey görmem lazım ki vaka.
Evet.
O kadar en son abi dikkat ettim, dikkat ettim İstanbullular eğer saçları da sarıysa, e, su içerlerse kilo alıyorlar ya.
Hı hı.
Hani bir de trafik varsa o gün kesin kilo, kilo alıyorlar demeye başlıyorum. Bunu bir insanın yapması zor ama ben, ben belki de çöp diyeceğiniz şekilde verilerin hepsini düzgün bir ortamda bilgisayara verirsem o söylediğim milyonlarca transistör, işlemci o kadar hızlı çalışıyorlar ki o verileri o kadar hızlı evirip çeviriyorlar ki bir anda bize oradan bir bilgi çıkartıyor işte.
Hı hı.
Gene dediğim şeye geliyoruz. Bana bir bilgi çıkartıyor ve ben de o bilgiyi alıp insanoğlu olarak nasıl kullanırsam kullanıyorum. Su içsem yarıyor diyor.
Hı hı.
Yarıyor ama herkese yaramıyor. Kime yarıyordu? Soyadı kuralı çıkar.
Evet, o söylediğiniz özellik.
İstanbul'da olacak, saçı şu renk olacak, o günde bir de trafik olacak, su içersen kilo alırsın. Bunu diyebilmek için ya böyle çok ilahi bir gücünüz olacak, ya çok vaka göreceksiniz ya da bilgisayar alıp kuracaksınız.
Evet.
Ee, buradan bir anlam çıkaracaksınız.
O toplam veriler bize zaten aslında hayatın doğal akışında artık onlar bize birer bilinç oluşturuyor. Az önce alışveriş örneğinde verdiğiniz gibi.
Evet.
Değil mi?
Evet, yani etkileniyoruz bir şeyden.
Davranışlarımızı yönetiyor.
Bir şeyden hani kelebek etkisi vardır ya hani.
Evet. Hı hı.
Dedim ya şu ben şu yani açıklayamam ama ben bu kahverengi giymem birini etkiledi, bir şey etkiledi burada.
Hı hı.
Bir şey oldu.
Evet.
Ha minimaldir. Ama ya minimal değilse, onun için büyük veriye biz bunu da yazıyoruz.
Hı hı.
Giydiği ceketin rengini de yazın o gün.
Evet.
Onu da yazın oraya diyoruz işte bu bu.
Böyle anlatınca biraz böyle afaki gibi, böyle belki anlaşılmaz gibi geliyor hocam ama e, söylediklerinizin gerçekten hayatımızda bir karşılığı var.
Hı hı.
Ben size anlatırken zihnimde şöyle şeyler e, canlandı. Belki izleyicilerimiz için de daha anlaşılır olabilir naçizane. Mesela şu an bu program için Instagram diyelim, yani bir platformda e, bir fotoğraf paylaşsam ben orada hangi kanalın, hangi programının, e, içeriğinin ne olduğunu bilgisini vereceğim.
Hı hı.
Sizin e, isminizi vereceğim, çalıştığınız kurumu vereceğim, e, lokasyon belirteceğim, saat belirteceğim, değil mi?
Hı hı hı.
Konuştuğumuz konuları belirteceğim. Bazı hashtaglerle de bunları destekleyeceğim. İşte bilişim diyeceğim.
Hı hı.
E, ondan sonra işte belki bilişim vadisi diyeceğim. Belki o onu bağlayacak teknokentler diyeceğim.
Hı hı.
Ve şu an bile saydığımda on beş tane madde çıkarttım aslında.
Kesinlikle.
Yani aslında o küçük dünyalarımızda hani benimle ne alakası var hocamızın bahsettiği konuların da denebilir ama şu an annelerimiz, hatta yaşı büyük dedelerimiz, anneannelerimiz bile artık e, sosyal medyayla ya da akıllı telefonlarla hemhaller ve e, bu anlamda e, Kendilerini aslında küçük görüyorlar.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Falanca bir e, kuytu köşede kalmış bir şehirdeki bir insanın benim ne önemim var da diyecek ama işte her birimiz aslında o Big Data'nın birer parçasıyız ve verdiğimiz bilgiler bu yüzden önemli.
Hı hı. Evet yani.
O yüzden mahrem aslında. Öyle değil mi hocam? Yani her verdiğimiz bilginin bir karşılığı var.
Kesinlikle. Değerli, çok para.
Değerli, evet.
Ha, hani tamam şöyle hani işte beni şu değil. Hani ben burada uydudan beni izliyorlar. Ne yapıyorum? Kahve içiyorum. Hani bu değil olay.
Evet, evet.
Ama benim verdiğim ama hepimizin birlikte verdiği veri çok değerli. Sizin için de değerli. İşte siz örnek verin sosyal medyada mesela beğeni almak insanın gururunu okşuyor değil mi?
Hı hı.
Hani bu işi gir hani ha otuz tane almışım, kırk tane almışım.
Evet.
Kaç tane takipçiniz olursa olsun sorun değil yani takipçi sayısı. Yani Hazreti İsa da on iki takipçiyle başlamıştı ona bakacak olursak. <laughs> Yani şu anda hani on beş tane takipçi var. Ben on beş takipçinin sekiz tanesinin beğenisini almak istiyorum.
Hı hı.
Biraz evvel verdiğiniz örneğin aynısı. Ha, ama bazen sekiz alıyorum on iki takipçiden, bazen on bir alıyorum.
Hı hı.
Ben ne zaman on bir alıyorum? Hani ne koyarsam on bir alıyorum.
Evet.
İşte o sırada ya mavi başörtüsü koydum, aldım.
Evet.
Bir daha koydum, sonra almadım. Ha, o zaman yanında çiçek vardı. Ha dur çiçek de koyayım. Ay şunda. Hayır işte o büyük veri olacak orada. Bu olacak, o olacak, bu olacak.
Evet.
O bir şeyler birleştiğinde senin takipçilerin, o on iki kişi kimse, on iki kişi senin hoşuna gidiyor ve orada beğeni alıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ben buna tabii bu benim gururumu okşamak içindi. Ama ben bir Vav T V'ysem ya da ne bileyim şu kahve firmasıysam ben beğeni alarak reklamda öne çıkmak istiyorum. Daha çok görülmek istiyorum.
Hı hı.
İşte onu sağlamak için benim ne yapmam lazım? Nasıl bir reklamla ortaya çıkmam lazım benim? Bunu söylemem gerekiyor. E bunun için de bana veri lazım. İşte o veri büyük veri. Dediğiniz gibi saati, içinde bulunan rengi, yazısı, o günkü ortamı, her şey.
Hı hı.